Dört ayrı kategoride sınıflandırılan projelerde e, izleyicilerimizle birlikte e, değişik farklı sektörlerin farklı başarılı uygulamalarını görüyor. Böylece en iyi uygulamalar için bilgi dağarcığımızı genişletiyoruz. E, ben özellikle bu yıl listeye giren bütün tedarik zinciri profesyonellerimizi e, içtenlikle tebrik ediyor, başarılarının devamını diliyorum.
Her alanda olduğu gibi satış pazarlama tedarik zincirinin alanında da öne çıkan isimleri e, kamuoyuna tanıtmak istiyoruz. Temel amacımız bu. Dolayısıyla e, ülkemizin tedarik zincirinin daha etkin hale gelmesi için çaba sarf ediyoruz.
Bugün burada bulunmamızın sebebi bu hayata geçirdiğimiz lojistik hub'ını değerli tedarik zinciri profesyonellerine sunmak ve projede neler yaptık, bize neler getirdi onları detaylı bir şekilde tüm profesyonellere anlatmak için buradayız.
Ben de bugün burada e, Lojistik Dönüşür, Doğa Yaşanır isimli projemle e, sunumumu yapacağım. Hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum.
Benim de projem tedarik zincirinde aslında sürdürülebilirlikle alakalı bir proje. Bu projeyle katılıyorum. Başarılar dilerim.